Sevgili kardeşler merhaba. Rabbi İsa Mesih'ten sizlere esenlik olsun. Bugün Romalılar 6. bölüm 15-23 ayeti arasına bakacağız. Ve konu başlığı doğruluğa köle olmak. Ve öyle inanıyorum ki Rabbin sözü bizim için iyi bir mesaj taşımaktadır. Ve bugünkü bu konu da bize o mesajı iletecektir. O zaman bir bakalım Pavlus yine neyi kaleme almış ve bugün biz neleri hayatımıza uygulayacağız. Evet, diyor ki, öyleyse ne diyelim? Yasanın yönetimi altında değil de Tanrı'nın lütfu altında olduğumuz için günah mı işleyelim? Kesinlikle hayır. Evet, bizler şunu biliyoruz ki bir can İsa Mesih'i kurtarıcı ve Rabbi olarak hayatına kabul ettiyse o kişi günahlarının yargısından özgür kılınmıştır. O kişinin günahları İsa Mesih'in kanı aracılığıyla ortadan, yani Rabbin huzurundan kaldırılmıştır. Ve Rabbin kendisiyle, bizi yaratan babanın kendisiyle barışmıştır. İşte buradan yola çıkarak eğer bir kişi Tanrı'nın bizlere sunmuş olduğu çağrı aracılığıyla bu kurtuluşa sahip olduysa artık o kişinin hayatında önceki hayatına dair olan günahlardan özgür olması gerekiyor. Yani o yaşam tarzını terk etmesi gerekiyor. Diyor ki Pavlus, yasanın yönetimi altında değil de Tanrı'nın lütfu altında olduğumuz için günah mı işleyelim? Yani biz lütfu iyi anlamak zorundayız. Lütuf günah işlememiz için bize bir neden sunmaz. Ya da lütfun var olmasının sebebi bizim günah işlememiz konusunda bize cesaret vermez. Ve bunun için diyor ki kesinlikle hayır. Söz dinleyen köleler gibi kendinizi kime teslim ederseniz sözünü dinlediğiniz kişinin köleleri olduğunuzu bilmez misiniz? Öncelikle lütuf konusunu iyi anlamamız lazım. Tanrı'nın lütfu yalnızca bizleri cennete götürmek için bulunmuyor. Yani İsa Mesih aracılığıyla bizler kurtuluşa sahip oluyoruz ve bu bir lütuftur. Ama bundan sonrasında hala iş var. Neden? Çünkü bu dünyada yaşıyoruz. Eğer hala bu dünyada yaşıyorsak Tanrı'nın lütfuna hala ihtiyacımız olduğu kesindir. Ve bunun içindir ki kardeşler, Tanrı'nın lütfunun var olmasının tek bir sebebi vardır. Mesele yalnızca sonsuz yaşama sahip olmamız değil, aynı zamanda sonsuz yaşama hazırlanmamız içindir. Neden? Çünkü tabiatımızda hala günah var.
Günah hala içimizde bulunmakta ve bunun için Rabbin sözüne itaat edebilmemiz için, Rabbin bizden talebine karşılık verebilmemiz için, ona sadık olabilmemiz için, onun beklentisine doğru şekilde cevap verebilmemiz için ihtiyacımız olan tek şey Tanrı'nın lütfudur. Ve lütufun var olmasının sebebi bizi yeterli kılmaktır. Onun için lütuf bize günah işlemek için cesaret vermez, tersine günahı işlememek için bize güç verir. Onun için Pavlus 16. ayette diyor ki, söz dinleyen köleler gibi kendinizi kime teslim ederseniz, yani günaha teslim ederseniz günahın köleleri olursunuz. Ve Mesih'ten önceki hayatımızı hatırlayalım. İşlediğimiz tek eylem günahtı. Var olan tek eylem günahtı ve bir bakıma günahın köleleriydik. Belki günümüzde köle kelimesi çok hoşumuza gitmeyebilir ama bir gerçeklik var. İstemesek de günahın kölesiydik. Çünkü hayatımızda karşılık bulduğumuz tek şey bunun meyvesiydi. Günahın meyvesiydi. Ve devam ediyor, diyor ki ya ölüme götüren günahın ya da doğruluğa götüren söz dinlerliğin kölelerisiniz. Yani Mesih'e iman eden kişilerin önünde artık iki seçenek var. Nedir bunlar? Ya ölüme götürecek olan günahın ya da doğruluğa götüren söz dinlerliğin kölelerisiniz. Seçim sizin. Rab bu seçimi Mesih'e iman eden herkesin önüne koymuştur. Ama 17. ayette Pavlus ama kelimesiyle başlar ve bir cesaretlendirici noktadır. Der ki ama şükürler olsun Tanrı'ya. Eskiden günahın köleleri olan sizler adandığınız öğretinin özüne yürekten bağlandınız. Sadık oldunuz, sadakat gösterdiniz. Günahtan özgür kılınarak doğruluğun köleleri oldunuz. Yani bir kişi Mesih'e iman ettiyse artık günahın denetimi altında değil, Mesih'in denetimi altındadır. Bir kişi Mesih'e geldiyse artık İsa Mesih'in krallığı altındadır. Ve o krallığın altında var olacak tek şey doğruluktur. Amin. İşte buna dayanarak diyoruz ki Mesih'ten önce nasıl ki günaha köleysek, günahın denetimi altındaysak, Mesih ve günaha yönelik eylemlerde bulunuyorsak artık onlar son bulmuştur. Mesih'te var olan tek şey doğruluktur. Bu bizim kendi başarımız değil. Bu Tanrı'nın bize sunmuş olduğu bir armağandır. Doğruluk armağanıdır. Pavlus 19. ayette devam ediyor, diyor ki doğanızın güçsüzlüğü yüzünden insan ölçülerine göre konuşuyorum. Bedeninizin üyelerini ahlaksızlığa ve kötülük yapmak üzere kötülüğe nasıl köle olarak sundunuzsa şimdi de bu üyelerinizi kutsal olmak üzere doğruluğa köle olarak sunun. Aslında bu bir taleptir. Pavlus bir noktada bizi uyandırıyor. Bedeninizi düşünün.
Mesela bir kadına şehvetle bakan gözünüzü düşünün. Bedeninizin üyesi olan gözünüzü düşünün. Ve günah işliyordunuz. Ya da dilinizi düşünün. Küfür ediyordunuz. Sapık ağızla konuşuyordunuz. Ya da elinizi düşünün. Belki de birçoğumuz için hırsızlık etmeye aracıydı. Ve bedenimizin üyelerini günah işlemek için kullanıyorduk. Ve orada var olan tek şey ölümdü. Ama Mesih'e geldikten sonra aslında Pavlus'un uyandırmak istediği nokta şudur. Nasıl Mesih'ten önce günaha bedeninizin üyelerini sunuyorduysanız, aynı şekilde doğruluk için bedenimizin üyelerini sunmamız gerekiyor. Şimdi de bu üyelerinizi kutsal olmak üzere doğruluğa köle olarak sunun. Mesih'ten önce eğer bir kadına şehvetle bakıyorsanız, Mesih'ten sonra artık şehvetle bakamazsınız. Bir kız kardeş gözüyle bakarsınız. Mesih'ten önce sapık konuşuyorsanız, sapık bir ağızla konuşuyorsanız ya da yargılayıcı konuşuyorsanız, suçlayıcı konuşuyorsanız, eleştirisel, yıkıcı eleştirisel konuşuyorsanız, dedikodu yapıyorsanız artık bunları bırakırsınız ve teşvik etmek için, herkesin faydalanması için gerekli olanı konuşursunuz. Belki de zamanında elinizi hırsızlık için kullanıyorsanız artık Mesih'ten sonra hırsızlık için değil, emek veren bir el olarak, cömert olan bir el olarak kullanırsınız. İşte kardeşler, Mesih'ten önce nasıl ki bedenimizin üyelerini köleleştiriyorsak günaha, Pavlus'un uyandırmak istediği nokta şudur. Artık Mesih'tesin ve bedenin üyelerini Mesih'in taleplerine göre kullanmak zorundasın. Sizler günahın kölesiyken doğruluktan özgürdünüz. Evet, bizler günahın kölesiyken doğruluk bilincine sahip değildik. Doğal olarak doğruluğun ne olduğu tam anlamıyla anlayamıyorduk. Bizim için tam anlamıyla neyi ifade ettiğini dahi belki düşünmüyorduk. Şimdi diyor, utandığınız şeylerden o dönemde ne kazancınız oldu? Şu anda Mesih'ten önceki eylemlerimden utanıyorum. Neden? Çünkü Mesih'in kendisiyle karşılaştım. Çünkü Mesih'in kendisi ruhu aracılığıyla bana yeni bir bilinç verdi. Doğruluk bilinci verdi. Ve bugün Mesih'e ait olan her can doğruluk bilincine sahip olarak geçmişinden utanır. Mesih'ten önceki hayattan utanır. İşte utanan kişiler artık bedenin üyelerini günaha köle olarak sunmaz. Doğruluğa köle olarak sunar. Ve 22. ayette Pavlus devam ediyor. Diyor ki ama şimdi günahtan özgür kılınıp Tanrı'nın kulları olduğunuza göre kazancınız kutsallaşma ve bunun sonucu olan sonsuz yaşamdır. Evet sevgili kardeşler, Mesih'e iman eden sizler ve ben artık Mesih'e iman etmekle yeni bir yaşama doğmuş bulunmaktayız.
Ve bu yaşamın bir sorumluluğu var. Bir kazancı var aslında. Bizim kazancımız, bizim faydamıza, bizim yararımıza olan bir kazancımız var. Sonsuz yaşam. Amin. Ama bu sonsuz yaşam bir şeyden geçiyor. Kutsallaşmadan. Kutsallaşma olmadan maalesef sonsuz yaşama aktarılamıyoruz. Kutsallaşma yoksa sonsuz yaşam olamaz. Çünkü bizi sonsuzluğa taşıyan kutsallaşmadır, kutsallıktır. Kutsallık bizi sonsuz yaşama taşır. Ama kutsallığı aradan çıkarırsanız maalesef sonsuz yaşamı görmek bir hayal olacaktır. Çünkü kutsal kitabın öyle bir vaadi yok. Kutsal kitabın vaadi şudur. Tanrı İsa Mesih aracılığıyla bizlere sonsuz yaşam verdi ve bu sonsuz yaşama gitmemiz ancak kutsallıkla mümkündür. Peki kutsallık ne demek? Kutsallık bizim başarımız değil. Kutsallık bizim eylemlerimize bağlı olan bir şey değil. Kutsallık Tanrı'nın özüdür ve bizim Tanrı ile olan ilişkimizle üzerimize giyeriz. Yani kutsallık Tanrı ile ilişkiye batırılmamızla sahip olabileceğimiz bir şeydir. Amin. Onun için biz Tanrı ile ne kadar sağlıklı ilişkide olursak, onun sözüne itaat eder ve bedenimizin üyelerini bu şekilde kullanırsak o zaman şundan emin olabiliriz ki Tanrı'nın yanında gözümüzü açacağız. Yani biz kendi kendimizi kutsallaştırmıyoruz. Tanrı'yla ilişki aracılığıyla Tanrı tarafından kutsallıkla giydiriliyoruz. Amin. Bu bizim başarımız değil, bu Tanrı'nın başarısıdır. 23. ayette devam ediyor Pavlus ve diyor ki, çünkü günahın ücreti ölüm. Tanrı'nın armağanı ise Rabbimiz Mesih İsa'da sonsuz yaşamdır. Rab her insanın Mesih İsa aracılığıyla yaşamda olmasını ister. Bunu amaçlar. Hiçbir canın yok olmasından hoşnut olmaz. Ölümünden hoşnut olmaz. Onların tövbe edip yaşam bulmasından hoşnut olur. İşte kardeşler, Pavlus'un bu ayetler aracılığıyla bize vermek istediği asıl mesaj, Mesih'ten önceki hayatımızı terk etmemizdir. Bedenimizin üyelerini nasıl Mesih'ten önce günaha köle olarak sunduysak, Mesih'ten sonra da bedenimizin üyelerini kutsal olmak üzere köle olarak doğruluğa sunmamız gerekiyor. Bu bir çağrı meselesidir. Bu çağrımızın özüdür. Amin. Onun için Rab her birimize bu konuda anlayış ve bilgelik versin. Esen kalın.